21. soruya baktığımızda arkadaşlar ne demiş? Canlılar hayatsal faaliyetlerini devam ettirebilmek için besinlere ihtiyaç duyarlar. Bu yüzden beslenme tüm canlılarda görülen ortak özelliklerdendir. Besin ihtiyaçlarını karşılama bakımından ototrof yani üretici, heterotrof yani tüketici beslenme olmak üzere ikiye ayrılır. Aşağıda ototrof beslenen bir yeşil bitki ve heterotrof beslenen bir hayvan gösterilmiş. Demiş ki buna göre üretici ve tüketici beslenme ile alakalı olarak verilen bilgilerden hangisi doğrudur? İlk öncülümüze baktığımız zaman üretici beslenen canlılar su ve mineral gibi ihtiyaçlarını dışarıdan hazır olarak alır. Bu maddeler arkadaşlar inorganik maddelerdir ve istisnasız bütün canlılar inorganik maddeleri dışarıdan hazır almak durumundadır. Demiş ki ikinci öncülde tüketici canlılar besin olarak üretici canlıları veya diğer tüketici canlıları kullanabilirler. Evet, bu bilgi doğru bilgidir. Üretici canlılar üretir, tüketici olan canlılar da beslenme ilişkisine göre ya üreticileri ya da tüketicileri besin olarak seçer. Üretici ve tüketici canlılarda besinlerin yıkımından oluşan atıklar boşaltım ile vücut dışına uzaklaştırılabilir. Evet, boşaltım canlıların metabolik faaliyet sonucu açığa çıkarmış oldukları atık maddelerin uzaklaştırılmasını sağlar. O yüzden doğru olarak verilen şıkkımız E şıkkıdır. 3 öncülde doğrudur arkadaşlar. Geldik bir diğer sorumuza, 22. soruya arkadaşlar. Bu soru bizden ne istemiş buna bakalım. Yeni doğan ve sonrasında çocuklarda büyümenin kontrollü ve yaşıtlarıyla olan benzerliklerinin tespiti için persentil yani büyüme eğrileri kullanılmış. Bu grafiklerde bebeğin gelişiminin normal şekilde ilerleyip ilerlemediği değerlendiriliyormuş. Bebeğin zaman içindeki boy ve kilo değişimine bakılarak orantılı ve tutarlı bir şekilde gelişip gelişmediği değerlendirilir. Aşağıda bir persentil cetveli gösterilmiştir. Diyor ki 4 yaşında bir çocuk persentil tablosundaki verilere göre yaşıtları ile çok yakın boy, kilo gibi özellikler göstermesine rağmen yaşıtları gibi bakın ne yapamamış? Konuşamamış ve yürüyememiş arkadaşlar. Yani büyümesiyle alakalı herhangi bir problem yaşamamış ama gelişimiyle alakalı bir problem yaşamış. Neydi arkadaşlar? Büyüme dediğimiz olay, büyüme farklı bir şey, gelişme farklı bir şeydi. Büyüme Hücrenin hem hacminin artmasıydı. Çok hücreli bir canlı için konuşuyoruz. Hem de arkadaşlar hücrenin sayısında meydana gelen artışı ifade ediyordu. Peki gelişme neydi? Yapılarımızın, dokularımızın ve organlarımızın tamamıyla fonksiyon kazanmasıydı. Yani yürümeyi öğrenmek, konuşmayı öğrenmek, kalem tutmayı öğrenmek gibi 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 bütün fonksiyonlar gelişimimizle ilişkilidir. Şimdi öncüllere bakalım. Büyüme doğru şekilde ilerlemesine rağmen gelişimini tam gerçekleştirememektedir. Aslında tamamen sebep buydu. Gelişimi doğru şekilde ilerlemekte fakat büyüme problemi. Hayır, kilo ve boyda hiçbir problem yok. Vücudunda hücre sayısı artmasına rağmen kütle ve hacminde değişiklik olmaz. Hayır, olur. Büyüme çünkü hacim ve kütle artışıyla alakalıdır. O yüzden doğru seçeneğimiz A'da verilmiştir arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza baktığımız zaman ne demiş? Adaptasyon yani uyumla alakalı bir soru var burada arkadaşlar. Adaptasyon bir canlının doğal olarak yaşadığı ortamda hayatta kalma ve üreme şansını arttıran kalıtsal özelliklerin tamamıdır. Yine derste konuşmuştuk arkadaşlar. Bir değişikliğin adaptasyon olarak ifade edilebilmesi için kalıtımsal olarak nesilden nesile aktarılması lazım. Şöyle diyelim. Kalıtımsal olarak aktarılmalı. Şimdi yoksa yavru hücrelere aktarılmıyorsa arkadaşlar bu neydi? Modifikasyon. Yani canlının kendi başına meydana getirdiği değişiklikti. Demiş ki buna göre aşağıdakilerden hangisi bir adaptasyon örneği değildir? Kutup ayısının beyaz renkli olması. Sonuçta sıcak bölgelerde yaşayan ayılar da var. Kutuplarda yaşayan da var. Bakın bütün ayılar, kutuplarda yaşayan bütün ayılar renkleri beyazdır, kulakları daha küçüktür, burun yapıları daha küçüktür. Bu bir adaptasyondur. Develerin hörgüçlü olması, evet bu hörgüç suyun biriktiği yapılardır. Bütün develer sıcak iklim koşullarına böyle adapte olur. Bukalemunların renk değiştirebilmesi, avcılarından korunmasını sağlar ve nesilden nesile bu özellik aktarılmıştır. Sucul kuşların ayaklarının perdeli olması yüzmeyi daha etkin gerçekleştirmesini sağlar ama güneş altında kalınması ve derinin renginin bronzlaşması, bu nedir arkadaşlar?
Modifikasyon yani kalıtımsal değildir. Nesilden nesile aktarılmaz. Geldik arkadaşlar soru 24'e. Bakalım 24 bizden ne istemiş? Demiş ki bir bitkiye ait yapılar küçükten büyüğe doğru nasıl sıralanır? Aslında bu soru bizden şunu istiyor. Organizasyon basamağı olarak bunları değerlendirmemizi istiyor. Önce hatırlayalım. Organizasyonda ilk basamağı ne oluşturuyordu? Her canlı atomlardan meydana gelir. Atomların bir araya gelmesiyle birlikte oluşan yapılar neydi? Molekül. Molekül organelleri meydana getiriyordu. Organel ya da organellerin bir araya gelmesiyle birlikte hücre dediğimiz yapı oluşuyordu. Hücrelerin bir araya gelmesiyle oluşan yapı doku, dokuların bir araya gelmesiyle oluşan yapılarda organ ve organların bir araya gelmesiyle oluşan yapı sistem ve gelişmiş bir organizma meydana gelmiş oluyordu. Biz bunu sıralayacağız arkadaşlar. Bakın ilk olarak organik ve inorganik molekül. Bu en küçük yapıyı meydana getirecek. Mitokondri dediğimiz nedir? Bir organel yapısıdır arkadaşlar. O zaman bir sonraki organel olması gerekiyor. Organel ya da organellerin bir araya gelmesiyle hücre yapısı, hücrelerin bir araya gelmesiyle oluşan yapı dokudur ve dokunun bir araya gelmesiyle oluşan yapı da sistemdir. Sıralamamız D seçeneğinde doğru verilmiştir. <clears throat> Bir sonraki soruya baktığımız zaman demiş ki soru aşağıda varlıklarda gözlenen özelliklere ait bir şema verilmiştir. Buna göre numaralı bölgelerden hangileri yalnızca canlı varlıklarda ya da canlı yapılarda görülür? Atomlardan oluşma, canlı cansız bütün yapılar arkadaşlar atomlardan meydana gelir. O yüzden sadece canlılara ait bir özellik değildir. ATP üretme ve tüketme. Evet, metabolik faaliyetler için ATP üretmemiz lazım. Bunun için canlılık şarttır. Homeostaziye sahip olma. Neydi homeostazi? İç denge demekti arkadaşlar ve canlıların ortak özelliklerinden bir tanesiydi. Yani canlılığı oluşturan özelliklerden bir tanesiydi. O zaman bunun için bir yapının canlı olması zorunludur. Hücre sayısını artırarak büyüme, büyümeden ziyade buradaki hücre yapısı bizim için önemlidir. Hücre canlıyı oluşturan en küçük yapı birimidir. O yüzden sadece canlılara ait özelliktir. O yüzden doğru seçeneğimiz D'de verilmiştir.
Geldik 25. sorumuza arkadaşlar. 25. soru bizden ne istemiş? Aşağıdaki olaylardan hangisi yeryüzünde gerçekleştirebilen canlı türü sayısı diğerlerinden daha fazladır? Bakın solunum ortak özelliktir. Oksijenli solunum ökaryotik bir hücrede mitokondri, prokaryotik bir hücrede mezozom dediğimiz yapıda gerçekleşir. Bunları bulunduran canlı da vardır. Üreme ortak özelliktir ama eşeyli ve eşeysiz olması canlının türüne göre değişir. Her canlı beslenmek zorundadır ama her canlı kendi besinini kendi üretemez arkadaşlar. Boşaltım yapma, her canlı metabolik faaliyetler sonucu açığa çıkan atık maddelerini atmak zorundadır. Bu olay da boşaltımdır. Her canlı yapmak durumundadır. Hücre sayısını arttırarak büyüme, bu sadece yine çok hücreli canlılarda karşımıza çıkar. Tek hücreli canlıların büyümesi sadece sitoplazma artışıyla gerçekleşir. O yüzden boşaltım daha fazla canlı türünü içine alan bir yapıdır, bir olaydır arkadaşlar. Geldik 28. sorumuza. Demiş ki soru, canlılarda gerçekleşen yapım ve yıkım tepkimelerinin tamamına metabolizma adı verilir. Küçük moleküllerin büyük moleküllere dönüşmesini sağlayan tepkimelere yapım yani anabolizma, büyük moleküllerin küçük moleküllere parçalanmasına ise yıkım yani katabolizma adını veriyoruz. Bakın hangisi katabolizma yani yıkım tepkimelerine örnektir demiş. Ototrof canlıların su ve karbondioksiti kullanarak besin üretmesi ki zaten üretim diyoruz. Bu bir anabolizmadır. Canlıların besinlerini hücre içinde enerji üretimi için solunum tepkimelerinde kullanması. Solunum bir yıkım reaksiyonudur arkadaşlar. Oksijenle birlikte ya da oksijen harici başka bir molekülle birlikte bu besinlerin yıkılması yani parçalanması işlemiyle birlikte ATP elde edilir. Besinlerin vücut içine alındıktan sonra hücre zarından geçebilecek hale getirilmesi. Bu arkadaşlar yine besinlerin parçalanması yani yıkımı demektir. Aslında yine bir katabolizma reaksiyonudur. Bu soru için doğru seçeneğimiz E'dir. 27. soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar ne demiş? Biyoloji canlı bilimi olup bios ve logos kelimelerinden meydana gelmiştir. Biyoloji canlıların dağılımını, yapısını, gelişimini, çevreyle olan etkileşimini inceler. Biyoloji bilimi sayesinde insanlara bir takım faydalar sunulur. Biyoloji biliminin sunduğu faydalar içerisinde hangileri yer alabilir? Kök hücre tedavisiyle şeker hastalığının tedavi edilmesi güzel bir biyolojik çalışmadır aslında. Kök hücre bizim genç hücrelerimizdir. Diğer dokulara, organlara, hücrelere kolaylıkla dönüşebilecek hücredir. Kök hücre ilikten ya da kandan bu kök hücreler ya da embriyonik dönemde bu kök hücreler alınıp farklı yapılara dönüştürülebilir. Bitkilerin kullanılarak kirli sulardaki ağır metallerin azaltılması yine canlı kullanarak ortamdaki atık maddelerin uzaklaştırılması işlemidir. Biyolojinin sunduğu güzel bir faydadır. Eti, sütü daha kaliteli olan ırkların elde edilmesi, ileriki dönemlerde besinsiz kalma riskine karşı etinden ya da sütünden daha fazla faydalanılmayı sağlayacak olan güzel bir ıslah çalışmasıdır arkadaşlar. Bu o yüzden 3 şıkta biyoloji biliminin sunduğu faydalardan bir tanesidir. Geldik 29. sorumuza arkadaşlar. 29. soru ne demiş bakalım. Aşağıdaki şekilde tatlı sularda yaşayan tek hücreli bir canlı olan Öglena gösterilmiştir. Bu canlı bir günlük yaşantısı boyunca bazı değişiklikler, bazı görevler üstlenmiş. Buna göre gün boyunca Öglena'nın gerçekleştiği aktivitelerle ilgili olarak canlıların ortak özelliklerinden hangisi bahsedilmemiştir? Bakın. Sabah güneş ışınlarının suya gelmesiyle birlikte stigma adı verilen kamçısının çıktığı bölgede bulunan bir fotoreseptör ile ışığı algılamış ve ışığın yoğun olduğu tarafa doğru kamçısını kullanarak gitmiştir. Bakın, kamçısını kullanarak gitmiştir. Işıktan, beslenmeden bahsediyor gibi dursa da aslında burada bahsettiği olay nedir? Yer değiştirme dediğimiz hareket. Işığın bulunduğu bölgeye geldiğinde kloroplastı sayesinde ihtiyaç duyduğu organik besin sentezlenmiştir. O zaman buradaki olay da nedir arkadaşlar? Beslenme, kendi besinini üretmesi. Sentezlediği besinleri mitokondri organelinde parçalayarak ihtiyaç duyduğu enerjiyi üretmiştir. Bu arkadaşlar solunumdur. Burada bahsedilen solunum aslında nedir? Hücresel solunum, yani ATP'nin elde edilmesi olayıdır. Günün sonlarına doğru vücut büyüklüğü arttığında yüzey hacim oranı dengeleyebilmek için mitoz bölünme geçirmiş iki tane yavru öglenaya dönüşmüştür. Bu da arkadaşlar canlının ürediğini gösterir. Burada ele alınmayan olay boşaltım adını verdiğimiz olaydır.
Bir sonraki sorumuza baktığımız zaman ne demiş? Canlıların ortak özelliklerinden birisi de hücresel yapı göstermektir. Tüm canlılar bir veya çok sayıda hücreden oluşur. Hücre canlıların yapısal ve işlevsel birimidir. İki çeşit hücresel yapı görülür. Bunlar prokaryot ve ökaryot hücre yapısıdır. Bakın, prokaryot ne demekti? Çekirdeksiz, yani çekirdek bulundurmayan, zarlı organel bulundurmayan canlı. Ökaryot, karyot, çekirdek ve gerçek demekti. Yani merkezde, hücrenin merkezinde çekirdek bulunduran, zarlı ya da zarsız organelleri bulunduran canlılar demekti. Demiş ki hangisi prokaryot ve ökaryot hücre yapılı canlılarda ortak olarak görülen özelliklerden değildir? Büyüme, prokaryot ya da ökaryot, basit ya da gelişmiş hiç fark etmez. Bütün canlılar büyür. Bu hücrenin hacminin büyümesi olabilir, hücre sayısının artması olabilir. Bunu belirtmemiş, büyüme ortak özelliktir. Üreme zorunlu olmasa da bir ortak özelliktir. Yine eşeyli ve eşeysiz olarak belirtmediği için üreme her iki canlıda da görülür. Boşaltım, canlı ölmemek için, homeostaziyi sağlayabilmek için atık maddeleri uzaklaştırmak zorundadır. Üretici olarak beslenme, her canlı üretici olarak beslenmese de bazı prokaryotlar klorofil bulundurarak kendi besinlerini sentezleyebilir. Yine bazı ökaryotik hücreler kendi besinini kloroplast organelinde sentezleyebilir. O yüzden ortak özellik olarak sayabiliriz. Ama çok hücreli olma, prokaryotların arkadaşlar tamamı tek hücreli canlılardır. Yani çok hücreli bir prokaryot yoktur. O yüzden ikisi için ortak değildir.